Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, iki bin yirmi bir yılına ait en uç meteorolojik değerlerin yer aldığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine ilişkin bilgi verdi. Türkiye genelinde bin sekiz yüz seksen sekiz gözlem istasyonundan alınan verilerin değerlendirilip iki bin yirmi birin meteorolojik uç değerlerinin hazırlandığını belirten Bakan Kurum, geçen yılın en sıcak gününün kırk dokuz virgül bir dereceyle yirmi Temmuz'da Şırnak'ın Cizre ilçesinde yaşandığını açıkladı. Kurum, aynı gün içinde en yüksek sıcaklık değerinin Diyarbakır Bismil, üçüncü en yüksek sıcaklık değerinin ise Mardin Nusaybin'de olduğunu belirtti. Kurum iki bin yirmi birin en soğuk gününün ise eksi otuz dokuz virgül iki derece ile yirmi üç Ocak'ta Van'ın Çaldıran ilçesi Bezirhane köyünde yaşandığını kaydederek ikinci ölçülen en düşük sıcaklık değeri ise eksi otuz altı derece ile yine aynı gün Ağrı Taşlıçay'da ölçüldü ifadelerini kullandı. Geçen yıl Türkiye'nin sel felaketiyle mücadele ettiğini hatırlatan kurum, geçen sene günlük toplam yağış miktarında rekorun Antalya'ya ait olduğunu kaydederek şu bilgileri verdi. Antalya Kemer Ovacık köyünde otuz bir Aralık günü metrekareye üç yüz doksan altı virgül bir kilogram yağış düştü dedi. Bakan Kurum iki bin yirmi birin en yüksek kar kalınlığının yirmi bir Şubat'ta Van'ın Bahçesaray ilçesindeki Kirepit Tepesi'nde iki yüz santimetre olarak ölçüldüğünü aktararak Rize'nin İkizdere Çağrankaya Yaylası'nda ise yirmi üç Ocak'ta yapılan ölçümde kar kalınlığının yüz doksan altı santimetre olduğunu ifade etti. Kurum geçen yıl yirmi yedi Ocak'ta rüzgarın hızının zirveye ulaştığını belirterek şunları kaydetti. Niğde Ulukışla Bolkar Dağı'nda rüzgarın hızı saatte yüz yetmiş altı kilometre olarak ölçüldü. İl merkezlerinde ise en yüksek rüzgar hızı on iki Mart'ta saatte yüz yirmi iki virgül iki kilometre ile Kahramanmaraş'ta ölçüldü ifadelerini kullandı. Deniz suyu sıcaklıkları verilerine ilişkin de kurum, en yüksek sıcaklık altı Eylül'de Antalya'da otuz üç derece, en düşük sıcaklıksa on bir Ocak'ta Çanakkale Uğurlu Liman Feneri İstasyonu'nda üç virgül dört derece olarak ölçüldü bilgisini paylaştı.